Ve şimdiki oyunumuzun adı Beni Küpten Yarat. Bildiğiniz gibi buraya arkaya küplerimiz gelecek. Küplerin her bir tarafında bir ünlümüzün kolu, bacağı, kafası her tarafı var. Ve ben size soru soracağım. O ünlünün önce adını söyleyeceksiniz. Sonra da küpten o ünlünün fotoğrafını yapmaya çalışacaksınız. Hazır mıyız?
Hazırız.
Önce sizin ekip başlayacak.
Buyurun efendim.
Evet, küplerimizi rica edelim.
Gelelim.
Sizleri küplerin arkasına alalım. Öne çok fazla gelmiyorsunuz ki, yani öne gelip bakıp hemen arkaya geçmeniz gerekiyor.
Ben bir yanda durayım isterseniz arkadaşlar.
Miren var.
Şöyle durabiliyor muyuz?
Kafamdan
<laughs> Ben bir yanda <laughs> bir konuşmalıyım
<laughs>
Ben şöyle geçeyim.
şöyle güzelce bir.
Sen konuşan, sen yukarı falan kaldırmalarda yardım edersin.
İsim hafızam iyi ya benim. Ben şimdi hemen hızlı hızlı.
Tamam. Hazır olduğunuz zaman söyleyin.
Biz hazırız.
Tamam. Yaptığı röportajlarla dikkat çeken gazeteci.
Aa, Ayşe Arman.
Gazeteci Ayşe Arman.
Evet, onun aşağısında. Bacakları burada. Ayakları nerede?
Burada.
Şöyle. Tamam.
Bu mu?
Hayır ya.
Hayır, hayır, hayır. Şöyle.
Evet.
Evet, bu da nerede? Heh, burada. Kaldır.
Tamam, acele yok.
Evet.
Yavaş yavaş.
Tamam.
Sanat güneşimiz.
Zeki Müren.
Zeki Müren.
Zeki Müren burada.
Ben görmüştüm.
Kafası nerede?
Burada.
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 Yüzü burada.
Yüzü.
Yüzünün bir kısmı burada.
Bir kısmı da burada şöyle.
Buyurun, bir kısmı burada.
Hayır ya.
Sen hangi kısmı?
Yanlış alt.
Ya dur getir. Nerede? Öyle değil, o tarafta, o tarafta. Hah, bakayım. Tamam.
Evet.
Bir erkek bir kadın dizisinin ozanı.
Bir erkek bir.
Aa, Emre Karayel. Nerede?
Burada.
Ben az evvel burada değil.
Hayır.
Şu papyonlu olabilir mi?
Burada değil. Burada değil.
Hayır, az evvel ben gördüm.
Evet şurada yüzü.
Emre Karayel'in yüzü burada. Alt. Ya. Tamam, şu.
Bir bakayım yahu.
Tamam.
Şöyle bir şey olması gerekiyor.
Aynen.
Evet.
O da orada.
Bu tarafta.
O tarafta, o tarafta.
Bu taraf.
O tarafta. Heh.
Hayır dur.
Oydu ama, oydu.
Evet.
Öyle öyle.
Evet.
Tamam. 2 dakikamız var.
Tamam.
O Yeşilçam'ın efsanevi aktrislerinden başarılı komedi oyuncusu.
Komedi.
Kim o ya?
Bir dakika, bir dakika.
Olabilir.
Ben demin gördüm.
Domates güzeli, domates.
Aa, Ayşe burada.
Ayşen burada.
Aynen.
Ayşen burada.
Kafası nerede?
Burada altını, boynunu bulun.
Kafasını bulun. Bu boynu burada.
Ayakları burada.
Boynu burada.
Bacaklarından tanıdım zaten aynen.
Hayır, hayır, o değil, o değil. O değil, hadi. Bunun aşağıyı bulun.
Eli burada.
Ya.
El burada.
Eli orada mı?
Rober gelir misin
Hayır.
Aa, o zaman
lütfen? Hadi.
Bak beni çağırıyor.
Yanda dur bir saniye, bir saniye.
yanda yanda.
Durun, acele etmeyin yahu.
Arkaya geçin, arkaya.
Acele etmeyin.
Nerede? Eli nerede?
Tamam şurada, şu.
Buyur, buyur. Yok, o kadar değil. Bu da değil.
4 saniye.
Çabuk.
Tamam, tamam oldu.
Şu taraf, şu taraf. Bu doğru.
O mu?
Bakayım ne oldu?
Ama burayı değiştirme dedim çünkü bu buradaydı.
Ay çok iyiydiniz ama 3 tane bildiniz.
Şimdi
Şaka.
Şurada nerede? Ay,
nasıl üç tane? Hepsini yap.
3 tane mi?
evet, evet.
Aynen, sadece bunu bilemedik.
Şu buradaydı.
Hayatım sen bunu say, çolak molak olsun, o idare eder.
Yok, onu şöyle gelecek.
Şöyleymiş ya. Tüh.
Emre'nin omuzunu kırdınız, ters çevirdiniz sözün
Yok.
Şöyleymiş.
omuzunu. <laughs>
Buyurun, böyle olması gerekiyordu.
Evet, çok güzel olmuş, bravo.
Olması gereken buydu.
Sadece kare kare değil yani.
Bravo.
Sadece kare ya da uzun dikdörtgen değil.
Değil, her türlü oluyor. Evet, 3 puan aldınız bu oyunda.
Vallahi yine iyi yaptınız. İyiydiniz yemin
Toplam
Süpersiniz vallahi.
ediyorum.
Öyle mi?
Vallahi.
Yeter.
21 puan oldunuz.
İyilerdi.
Ama bu zor bir küptü.
İyilerdi.
Biz 5 yaparız.
Evet. Bu zor bir küptü.
Bazılarında böyle oluyor. Yani hepsi boydan olacak diye bir şey yok.
Bu zordu gerçekten.
Yatarak var, eli böyle var işte.
L var. Neyse.
Her türlü olabiliyor.
Ben önde olsam hepsini yapardım da öne gelme dedi.
Ya yazık olmuş.
Ya. Neyse fakire 3 puan da yeter hayatım.
Aa, kıyamazlar Robert sana ya. Toplamda 6 puan aldınız ama 3 doğrunuz var. 6 puan aldınız ve 21 puanı geldiniz.
Yeter. Başarılı.
Ve şimdi grup yenilmez bakalım küplerle.
Yenilmezler.
Lütfen.
Ay çok özür dilerim Hüsnü.
Lütfen.
<laughs>
Gerçi aramızda üç harfin lafı olmaz ama. <laughs>
Evet ya onun için ya bu kadar terslenir mi ya?
Estağfurullah.
Benim gibi kadın.
Mısır var mı? Büyük bir keyifle sizi izleyeceğim.
Evet.
Neyse bakalım
Gel var burada vereyim.
Ver.
grup yenilmezler küpleri nasıl yaratacaklar?
Buyurun efendim.
Bunlar olsaydı iyiydi ya, yapardık ha.
Evet.
Mısırlar bayatladı yalnız.
Şimdi efendim sizleri masanın arkasına alalım.
Gerçekten. Hep önüne geliyoruz değil mi?
Ondan sonra da küplerimizi alalım. Hazır olduğunuzda ben sizin sorularınızı okumaya başlayacağım.
Şöyle aynı oturma sahnemiz. Şöyle yapalım.
Şimdi
Şöyle bir bakın istiyorsanız.
Geç köşedeyim ben. Öyle mi?
küplere bakalım.
Bir bakalım.
Hazır mısınız?
Bak bak bak.
Önce bir kafalara bakalım arkadaşlar.
Burak Kut var. Şener Şen var. Beyaz var.
Bunun ceketi, beyazın ceketi.
Burak mı?
Şener Şen var.
İlk soru geliyor.
Tamam.
Evet.
Türk sinemasının
Şener Şen.
Şener Şen.
efsanevi oyuncularından namı diğer eşkıya kim?
Şener Şen.
Burada. Şener Şen.
Şener Şen.
Burada abi. Gel.
Burada bir gözü burada. <laughs> Bir gözü burada.
Bir gözüm.
Ha, tamam.
Burada bir gözü.
Burayı değiştireceğiz sadece.
Oldu mu? Değiştir.
Sadece şunu değiştireceğiz.
Değiştir.
Ha, tamam.
Usta.
Evet.
Evet.
Bir Kadın Bir Erkek dizisinin Zeynep'i.
Demet.
Demet abi, Demet abi.
Demet Evgar.
Nerede Demet?
Bu mu Demet? Aa burada kafası. Kafası burada. Hayır kafası burada abi.
Bu sabah ya.
Burada abi.
<laughs> Dur bakayım, burada galiba.
Nerede? Şurada abi kafası. Buyurun.
Burada yok.
Altını bulun.
Nerede abi?
Kafasını göremiyorum. Kafa burada abi.
Ha, gördüm gördüm. Daha şu aşağı.
Siyah bir şey lazım.
İşliyor işliyor.
Bu en altı. <laughs> Şu ne?
Dur, bu dikdörtgen galiba değil mi?
Bu
Şey.
Ben bu elbise
elbisesi olabilir.
Ha şu.
altı altı.
Evet.
Getir.
Oh.
Evet oldu.
Ters oldu ters.
Oldu oldu.
Bir tane daha var.
Olmadı. Hayır ters oldu.
Bir tane daha var.
Eksik var, eksik var.
Eksik var. Burada burada kaldır kaldır.
Şu işte.
Kaldır, hayır bu.
Kaldır.
Arkaya geçin arkaya.
Arkaya geç.
Bakayım.
Evet yaptık. Evet. Buyurun.
Cuma akşamlarının vazgeçilmezi R'leri söyleyemeyen.
Beyaz Öztürk.
Ha.
Elbise burada. Yakaladım elbiseyi.
Elbise burada.
Kafa sende.
Kafayı bulalım.
Kafa buldum. Elbise. Evet kaldır.
Bu altı olabilir. Yok bir tane. <laughs> Buraya bir şey lazım.
Maydanoz gibi oldu bu.
Bu da burada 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 burada
Dereotu, dereotu.
Burada burada.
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 Hayır hayır böyle böyle böyle.
Ha böyle.
<laughs>
Kafana beyaz düştü Hakan.
Aynen kafama beyaz düştü.
Yeah.
Evet.
Şu anda içinde bulunduğunuz programın...
Sabah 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 sabah. Neredesin sabah?
Nerede?
Burada sabah. <laughs> Çalışın çalışın.
Bulamıyorum. Yalnız arkadaşlar kafasını yakaladım işte.
Buldum. Kafa burada.
Nasıl o?
Hadi hadi.
Düşerim buradan! Düşerim! Ay, ay bunlar kazansın.
Ama ben verdim o fikri.
En orijinalini biz yapmadık mı arkadaşlar?
Baba.
Ay çünkü bir baktım dört tane adam üstüme üstüme geliyor.
Bitti mi? 4 oldu değil mi?
Aa, zamanımız mı var?
Ay, bir dakika, zamanı durdurdum.
6 saniye varmış.
Zaman dursun artık.
Zaman dursun.
Yani resmen öyle yarıştınız ki zaman durdu.
Vallahi iyi, iyi.
Başarılı komedi oyuncusu Kutsal Damacana'nın Fikret'i.
Şafak Sezer. Sağ bıyığı burada.
Şafa burada. Evet.
Bir dakika bunlar yan yana, bir dakika bunlar yan yana.
Burada.
Öyle değil.
Değil ya.
Oh. Pardon ya.
Burada bu.
Bravo.
Biz kazanmadık.
4 tane doğrunuz var.
Evet, 4 tane.
Toplamda 8 puan kazandınız.
Nerede?
Ya.
Böylelikle puan çok aslında birebir gidiyorsunuz. 23'e 21.
Kim 23?
Rekabet hayatım.
Siz
Ya.
Tabii ki.
Beğenmedin mi?
23'sünüz, siz de 21'siniz. Bakın ay bu son oyuna geçeceğiz şimdi. Son.
Ha.
Ha,
Dananın kuyruğu.
Her şey yalan, bu gerçek arkadaşlar.
şimdi evet. Bunda bir de bakalım ne olacak? Her doğru bildiğiniz her şarkı için, doğru bildiğiniz daha doğrusu her cevap için 5 puan kazanacaksınız.
Biz bunu kaybedersek.
İyiymiş.
Büyük final.
Siz bunu kaybederseniz bak büyük hezimet.
Biz bunu kazanmamıza göre.
Böyle bir hezimet, grup hezimetler olarak.
Neyse ben de birazcık iyiyimdir şarkı.
Hezimetler hatta.
Ben iyiyimdir.
O zaman şimdi ne yapıyoruz?
Aynen öyle. Süper gerçekten.
Hemen diğer etapımıza geçiyoruz.